İYİ Parti Bodrum İlçe Başkanlığı'nda ilçedeki su sorunu üzerine basın toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mehmet Tosun, İlçe Başkanı Nevzat Kamber'le yönetim kurulu üyeleri katıldı. Toplantıda konuşan İlçe Başkanı Nevzat Kamber, Devlet Su İşleri tarafından yapılan içme suyu isale hattı ve tesisinin 2012 yılında Bodrum Belediyeler Birliği'ne teslim edildiğini hatırlatarak şöyle dedi.
Tarihten bu yana, yani 13 yıldır Bodrum'un su sorunu devam ediyor. Yaşadığımız bu sorunun birden fazla boyutu var. Bunlardan birisi DSİ'nin yaptığı, daha doğrusu yapmayı beceremediği ana isale hattı. Bu hatta yaşanan 3300 patlama işin daha baştan yanlış olduğunu gösteriyor. Davalar açıldı, büyükşehir ve ilçe belediyeleri suç duyurularında bulundu. Bilirkişi raporları hazırlandı. Hattın hatalı boru ile yapıldığı, yanlış malzemelerin kullanıldığı ortaya çıktı. Sonuç hiçbir şey. DSİ hatları patlamaya, can ve mal riski yaratmaya devam ediyor. Bodrum'un yılda 9 milyon metreküp suyu yollara akıyor. 13 yılda milyonlarca metreküp su yapar. Zarar 50 milyon liranın üzerinde. Bir boru patladığında o bölgede hayat duruyor, turizm cennetinde tam anlamıyla bir orta çağ görüntüsü yaşanıyor. Bir damla suyun bile altın değerinde olduğu bu yüzyılda sorunu ne kadar ötelersek doğaya ve suyumuza o kadar ihanet ederiz. Bodrum olarak harekete geçmemiz gerekiyor. Bu işin tartışma boyutundan çıkarılıp icraat boyutuna getirmemiz gerekiyor. Hem de acilen. Su sorunumuzun bir diğer boyutu da barajlardaki su seviyesinin geldiği durum ve Bodrum'un su kaynaklarının hızla yok olması. Bodrum'un su ihtiyacı belli. 44 milyon metreküp. Bodrum'a verilen su miktarı ise 21 milyon metreküp. Ve biz o sıcak yaz günlerinde günlerce, haftalarca susuz kalıyoruz. Barajlardaki seviye kritik düzeyde, yeraltı su kaynakları kurumak üzere. İklim krizi böyle devam ederse, ki düzelmesi için belirgin bir çabamız yok, 4-5 yıl içerisinde Bodrum'un yeraltı sularının tükeneceği görülüyor. Yani bu demek oluyor ki mandalin bahçelerimiz bile kurumaya yüz tutacak. Böyle bir akıl dışılık, böyle bir basiretsizlik görülmüş şey değil. Muğla'yı yakın gelecekte iklimin daha sıcak ve kurak, değişkenliğin daha yüksek olduğu dönemlerde su yeterli açısından daha ciddi sorunlar bekliyor. Bir yandan azalan temiz su kaynaklarını, öte yandan hızla artan nüfusu ve ekonomik faaliyetlerin daha da artan su taleplerini görüyoruz.
Su arzını yaratacak projelere ihtiyacımız var. Bunun da ötesinde Bodrum'un şebeke suyundaki yüksek kayıp ve kaçağın azalması için gerekli altyapı yatırımını derhal başlatmamız gerekiyor. Geleceğin Bodrum'u planlarken suyu odak noktamız yapmak zorundayız. Biz İYİ Parti olarak artık yetti gari diyoruz.
İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mehmet Tosun ise isale hattı patlaklarının insan canını tehdit eder bir boyuta geldiğini ve can kaybı yaşanmadan önce önlem alınması gerektiğini ifade ederek şunları dile getirdi.
Bodrum'un bugünkü gerçek verileriyle, nüfus sayısıyla ve Bodrum'un topografik yapısıyla projenin örtüşmediği gibi bir durum söz konusu. Yani bugün bizim devlet su işlerinin bize tahsis ettiği su yıllık 30 milyon metreküp civarında. Bize ihtiyaç olan su 44 milyon metreküp civarında. Arada ciddi bir fark var. Şimdi Muski'den benim aldığım bilgilere göre %30-32 civarında bizim şebeke kaybımız var. Ama demin Nevzat Başkanımın söylediği bu boru patlaklarındaki kayıp oranında eklediğimiz zaman bu %50'lerin üzerinde bir rakama ulaşır. Dolayısıyla biz şu anda suyun yarısını yolda kaybediyoruz. Ayrıca projeyle ilgili ciddi sıkıntımız var. Yani bu CTP borular bizim başımıza bela olmuş durumda. Ve 56 kilometre değişmesi gereken boru var. Ya MUSKİ ya da Muğla Büyükşehir Belediyesi acilen projeyi revize edecek, basınç düşürücü bir takım yeni projelendirmeler, su depoları yapacak. Projenin işletme basıncını düşürecek bir tedbir alacak. Ya da bu 56 kilometreyi bir an önce yenileyip yatırıma yenilemeye yönelik yatırım programını oluşturması lazım. Şimdi burada da tabii şöyle bir sorun var. Aşağı yukarı şu anda 56 kilometrelik bir hattın değişeceğini varsayarsak bu da 10 milyarın üzerinde bir bütçe gerektiren bir proje. Bence acilen benim Bodrum'da yaşayan bir vatandaş olarak siyasetin de ötesinde bunu söylüyorum. Muğla Büyükşehir Belediyesi yetkilileriyle devlet su işlerinin yetkilileri bakanlık düzeyinde bir araya gelip çok ivedi bu projeyi bir elden geçirip gerçekten burada sorun var ki bu patlaklar oluyor. Yani su krizinden, iklim krizinden, su kıtlığından söz ediyoruz ve beraberinde de bu kadar problem yaşıyoruz. Şimdi çok acil bunu el ele verip birincisi projeyi yenilemeleri gerekiyor. Artık sorumluluk Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde. İkincisi devlet su işlerinin Yeni baraj yaparak mı? Yeni yeraltı su kaynaklarını ki tasfiye etmediğimiz bir olay, tahsis ederek mi buradaki Bodrum'a yeni su tahsisini sağlamak zorunda.
Toplantıya en çok patlamanın yaşandığı Bitez Atatürk Bulvarı esnaflarından İYİ Partili Murat Kurutaş da katıldı. Marketi önündeki isale hattı patlaklarından dolayı birçok sigorta şirketinin işletmesine sigorta yapmadığını dile getiren Kurutaş, bu sene 4 tane firmadan poliçemize onay gelmedi. Biz iki kurum arasına sıkışmış durumdayız dedi. Toplantıda yerel seçimde gündeme geldi. İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mehmet Tosun, basın mensuplarını sorduğu "Bodrum'da belediye başkan adayınız belli mi?" sorusuna şu an için yok yanıtını verdi. Tosun, Bodrum'da belediye başkanı adayınız Mehmet Kocadon mu ve siz Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday mısınız sorularını da ikisi de şu an için gündemimizde yok diyerek yanıtladı.